Merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu değil mi? Ben de farkındayım. Ama geri döndüm. Bir ara kanalı kapatmayı düşünmüştüm ama hayır arkadaşlar, hem ara tatil geldi. Artık birilerinin bir şeyler izleme vakti de geldi. Ve ben de artık sıkıldığım için Blox Fruit. Farkındaysanız bayağı kasmış bir şekilde geldim yanınıza. Yeni meyvemle birlikte en son rubber kullanıyorduk. O kadar geliştim ki artık. Rubber'ı boş verdim. Rubber hani çok iyi geliyordu ama. Yok arkadaşlar. Rubber'ı aşırı değiştirmem gerekti gerçekten. Şuradan bakalım. Şurada arkadaşlar gizli bir satıcı var. Hemen ondan bakalım bana. Bundan normalde çok iyi bir eşya alabiliyoruz. Aynen, ben hazır değilim diyor bana. Daha doğrusu sen hazır değilsin diyor. Bir şey diyeceğim, aslında şu adamı kesebiliriz ha. PvP açalım da zaten adamınkin etkin pam pam pam. Neyse hadi bakalım. Biz normalce usulca kasılalım diyeceğim de adam bir salmıyor. Neyse şöyle aura morra yeni kılıç gördüğünüz gibi kastım ben. Ya arkadaşlar siz yokken ben bayağı kastım, açık konuşayım. Şu an alev meyvesiyleyiz. Bam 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 bam. Mis. Hop hop hop. Kılıcımızı da geliştirdim. Testere kullanacağım artık. Yumruk artık hiç kullanmıyorum ya. Yani görüyorsunuz artık o kadar geliştik ki. Artık kullanmıyorum hani. Yok arkadaşlar, onlar eskide kaldı. Şöyle bir dakika adamları toplayalım, öyle daha rahat kesiliyor. Bir de elemental meyvemiz, hasar yemiyoruz. Hop, ay yanlış bastık ya, iyi olmadı. Neyse sıkıntı değil. Şu an ben light gibi güzel bir meyve çıkartmaya çalışıyorum da. Zaten şu an seviyelenmede uygun aslında light. Keşke çıkartsam diyorum. Hop. Neredesin bakalım? Bam bam bam. Ya ama şu light de yani beni gıcık etmeye... Bu light benim işimi bir bozmasa. PvP aç. PvP. PvP. Gel de kapışalım. Arkadaşlar şu adamla anlaşmış olabiliriz birazcık. Konuştuk konuştuk chatten hallettik. Bana sataşmayacak. Aslında biraz fazla PvP yaptık uzun bir süre. Bak bak hala geliyor bak. Toxic Light kullanıcısı seni. Hani biz konuşmadık mı daha yeni ha? Öyle aşağı düşersin işte. Oh canıma değsin. Nereye gittin oğlum sen? Hop hop hop.
Hop, mis gibi. Ben şuradan biraz canımızı bir kastıralım çünkü canımız gerçekten azaldı son zamanlarda. Gel bakayım sen. Burada kılıç da şekil ama ya. Bayağı gördüğünüz gibi hani 168 seviye oldum hani. Siz düşünün ya, ben bayağı geliştim arkadaşlar. Gelsin bunlar şöyle, hatta uzaktan da şey özelliğimizi zıplatmadan şöyle vuralım bu arkadaşlara. İşi yapıyor, tamam. Şimdi artık sizi istediğim şekilde dövebilirim. Hop mis. Hop hop hop. Bunlar da aşağı düşmesin diye aslında uğraşıyorum. Ah, güzel. Hop hemen şunu da basalım. Hop, siz dönün dönün şöyle güzelinden. Mermilerle patlayın bakalım. Patlayın patlayın. Sen de patla bakalım. Sen patlamaya o kadar niyetli değilsin ha. O zaman seni böyle patlatalım. Güzel, 40 seviye yaptık. Öyle 169 olduk. Güzel gidiyoruz şu anlık. Biraz daha dediğim gibi defansa basayım çünkü adamlarla kapışırken işimize yarayacak. Hadi demir mace'im var ama demir mace'imi hiç kullanmayacağım gerçekten. Şimdi hemen yeniden bir görev almaya gidiyoruz. Uy. Gidelim bakalım yeni görev almaya. Merhaba görevci abi. Neredesin? Aha, şurada kemik sandığı var. Kemik sandıklarından da hediye kasabiliyoruz. Biraz değişik bir şekilde hediye kasıyoruz. Aslında konuşmak, yani söylemek gerekirse hediye kastım bunlardan kemik çıkıyor. Kemikleri de orman adasının yanındaki yerden satabiliyoruz. Ama bunlara elemental felemental işi yapmıyor. O yüzden en iyisi patlatmak bunları. Patlasanıza ya. Allah aşkına. 170 bounty kaybettik. Bir tane bounty. Gel gel, bir tane de Snickers yapayım sana. Bir tane de Snickers. Bu kadar. Ne kadar kemiğimiz var? 42. Tamam. Gel bakayım sen bana. Gel. Gökyüzü haydutu. Tamam. Hadi bir görev daha yapmaya gidiyoruz. Oo, yuppi. Bundan önce smoke kullanıyordum. Smoke da güzel. Birinci denizde yani kullanın. Elinize çok bir şey geçmeyecektir ama. Yani kullanın. <laughs> Bu kadar. PvP'ni etkinleştir. Dur ben de ondan çalayım bakalım. Şöyle başkasıyla ilgileniyormuş gibi davranacağız.
Hop ben çaldım bakayım seninkini. Pek çalamadık gibi duruyor. Hop hop hop. Ben keseceğim, ya bir sal da bari oynayalım biz de, değil mi? Neyse. Gelin biz devam edelim. Bu adamı da burada bırakmışsınız. Ayıptır günahtır ya. Gelin siz çocuklarım benim. Gelin siz bir güzel pataklayayım ağzınıza burnunuzu. Kırayım bir güzelinden. Hadi gelin bakalım. Neredesiniz siz? Bakayım kafanıza. Çünkü koca şeyi indireceğim de. <clears throat> Öl şöyle. Oo, biraz daha şöyle. Mahvettik. Yani daha doğrusu mahvediyoruz. Bir tane daha patlatalım. Mis. Neyse sen de gel. Orada zaten şimdi doğacakları için hiç sıkıntı olmayacak. Biraz böyle uzun bir video olacak arkadaşlar. Hem sohbet de ediyoruz. Gel bakayım babasın ne oldu? Gel gel. Gel senin ağzını burnunu kırayım. Siz de gelin bakayım. Ağzınızı burnunuzu sen kırmayacağım mı sandınız ha? Saçınız mavi olabilir ama beyniniz kırmızı. Çok sigma bir laftı. <laughs> Bayağı iyi. Tamam ya, güzel. Şu anlık eğlenceli gidiyoruz. Güzel patlıyorlar. Pıt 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 patlıyorlar. Hop, biraz daha patlayın. Patlamak güzeldir. Hop, hadi ya, yeni skill açacağız. O kadar da ne zorluyorsunuz? Şu alev uçuşu da bir yaksa zaten işime gelecek de. Yeni güç, yeni şey bilmem ne. Alev sütununu hadi deneyelim. Ne yapıyorsun bakayım? Güzel. Güzel. İki tane daha kapalım da şunu da öldürelim. Bir tane daha görevi yapmış oluruz hem. Pum pum pum. Evet. Bu arkadaşlar bu arada One Piece animesinde Ace karakterinin meyvesi olarak geçiyor. Ace de tabii ki yani Luffy'nin abisi. Yani tam öz abisi demeyelim biz. Yine iyi bir karakter yani.
Yani arkadaşlar aslında insanlar da şöyle kaldı. Üvey anneler, üvey babalar hep kötü oluyor. Yani arkadaşlar genel olarak küçükken size izletilen o saçma masallarda evet öyleydi. Yani onlar aynısı bana da yaşatıldı maalesef. Hepimiz böyle şanssızlıklar yaşadık. Ama <laughs> ne yapalım? Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi gidip bir daha görev alacağız. Oh. Büyük ihtimalle son görev alışımız, sonra yeni adaya geçelim. Videoyu da bitiririm arkadaşlar. Acaba hangi adaya gideceğiz? Neyse Allah bilir. Böyle şarkı söylüyorum kendi kendime. Bunu 150 level'dan beri kasıyorum bu şeyi, görevi. Ya gerçekten aşırı sıkıcı olmaya başladı. Ya şimdi Light'ın hasarı fazla olduğu için şu an adam bana hani çok güçlüymüş gibi gelir. Size de öyle gelecektir. Neyse boş verin ya. Alamayız, sataşmayalım. Onun bize zararı olmasın, biz ona zarar vermeyelim. Yürü, yürü, yürü hadi koş koş. Koş bakayım. Koşmaya devam hadi. Hadi. Tamam, ben bu arkadaşları hemen çalıyorum adamdan. Adam yoksa benden bu arkadaşları... Ya bir sal, bir sal. Allah'ın aşkına ya. Bir salmadı gitti adam. Ben onu bir salayım da görsün şuradan. Çekil artık, bir sal adamı, bir sal. Ben sana niye vuramıyorum, sen bana vuruyorsun da. Allah'ın aşkına bu adam bana vuruyor, ben niye vuramıyorum? Ya adam benim üzerimden para kasacak, olmuyor böyle. Sanki kendi oyunu adamın. Gel oğlum seninle kapışalım hadi. Hadi gel. Light'ın var diye benden güçlü mü sanıyorsun sen kendini? Light'ın var diye benden güçlü değilsin, haberin olsun. Herkesin light'ı var bu devirde. Ama adam yani adamın meyvesinden kaynaklanıyor. Bana da bir şey demeyin şimdi. Yani tamam gaza geliyorum ama adamın meyvesi güçlü, ne yapalım? Bizim gücümüz ona öyle yetmiyor. Yani ya aslında seviye olarak daha üstünüz sanırım. Ama adamın meyvesi bizden kat kat daha iyi. Her yönden. O yüzden maalesef şu anlık bize sinirlenmek düşüyor. Başka hiçbir şey yapamıyoruz adama karşı.
Yani ağzını burnunu kırmak isterdim ama maalesef olmuyor. İleride herkesin ağzını burnunu biz kıracağız. Şimdilik bize gelişmek düşer. Hop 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 gel bakalım. Hop bir de aşağıdan şu şekilde. Aslında bizim de hasarımız bayağı var da işte. Tamam güzel. İki kişiyi mahvettik. Ya sal sal. Sanki NPC'leri kendi yapmış adamın. Aa, hadi bakalım. Ben kestim. Hayır ben adama arkadaşlar bana bir zararı olmasa ben adamla kasarım, anladınız mı? Yani dün şurada kendime yeni bir arkadaş edindim. Roblox üzerinden. Siz düşünün yani, anladınız mı? Adam gibi adam olunca konuşulur tabii. Mesela dün bana Ghost verdi. Sonra Alev'e geçtim çünkü şey anlarsınız. İşte. Hani. Hadi ya yetiştiremeyeceğiz. <clears throat> Ya yeter, sal sal. Bizim iki katı şeyimiz bitecek. Bana bir tane daha görev yaptırtacak adam ya. Şimdi bakın arkadaşlar, iki katı şeyim var benim. Alma hani hediye. Oyunun küçük bir cilvesi. Onu şu an kullanmam gerek. Ama adam sağ olsun. Kesme bir kesme bir kesme bak. Farm yapma yani herkes sever, anladın mı? Blox Fruit'te zaten oyunun amacı hani biliyorsun hani farm yapmak da, bu arada adamla konuşuyorum. Oyunun da içinden farm yaparak geçmek değil. Hop hop hop. Ya bir sal bir sal. Sal bir Allah'ın aşkına. Bakın bir de kendininkini bitirip bize geliyor ha. Böyle gıcıklığına da gelmiyor. Aç gözlülüğüne adam. 2 saniye bekle sonuçta ya. Çok mu zor 2 saniye beklemek Allah'ın aşkına ya. Arkadaşlar sabrınız yoksa Blox Fruit oynamayacaksınız, o kadar. Yani sabrı olmayan Blox Fruit oynamasın. Sal bir sal.
Allah Allah. Ben başka sunucuya gidip geleceğim diyeceğim de görevim bitecek. Ha, bitti. Şeyim bitti, iki kat XP şeyim. Bakın kendininki bitti şu an. Benimkine göz dikiyor. Anlamıyorum ya ben bu insanları. Sunucu değiştirsem şimdi o kadar emeğim boşa gidiyor. Hop hop. Şöyle hadi bir tanesini aldık, öbürünü de biz salarsa alacağız. Tamam, önce çok fazla bütün skill'lerimle hani tek atabileceğim duruma getirdim. Bir dakika, alabiliriz alabiliriz. Aldık mı? Ya yeter, sal sal. Tek olayı arkadaşlar adamın bu arada şeyini açabilme, yani light olması, başka bir iş yapmıyor. Benim PvP'm açık arkadaş. Ne zaman gelirse ona bir tane çakacağız. Hop. Bakın şimdi light'la aynen tam tahmin ettiğim hareketler. Tam senin yapacağın max hareketler. Anla ya. Kayıp yok zaten, birbirinizi öldürdünüz. Ha, hadi bakalım. Ne yapacak şimdi? Benden kağıt elde ediyor herhalde, ona yapıyor. Ha, ben burayı alayım. Hani ben burada kaslıyım. Tamam, sen orayı al. Madem çok meraklısın. Aç gözlü. Hayır arkadaşlar, şu anlık kesemem çünkü meyvesi benimkine göre daha iyi. Yok yani bu adam yardım için yapmadığı da açıkça belli. Oo evet. Görev sonunda bitti arkadaşlar. Biraz meyveye de basalım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.